Hiç bakmadım, hallederiz. Nere lazımsa giderim ben de, baştan hızlı karar verin ne olur.
Tamam.
Merhabalar arkadaşlar, ben Arda. Bugün sikiş var sikiş.
Bugün kodunu bana hediye ettikleri sağ olsun oyun oynuyoruz arkadaşlar. Broken
Bugün dilenerek aldığım oyunu oynayacağız birlikte.
Evet. Orada arkadaşların farklı, izleyicilerin farklı sesi duyuyor ama neyse, evet buyurun.
Siktirin gidin lan.
Ee, genel kurmay simülatörü bugünkü oyunumuz, evet.
Siktir git.
Ben E'ye gidiyorum.
Kimleri?
Ben E'ye gidiyorum.
I H A mı oynayalım? Arda.
Bak üstte üç çıktınız yine bak.
İyi tamam tamam haş gidelim gel.
Oğlum üstü üç çıktı. Arda aşağı git.
Tamam haş gidelim amına koyayım.
Tamam aşı.
I H oynayalım biz.
Kanka ya.
Ağlama lan.
Seni alama amına kodumun dürüzü seni.
Ağlama lan.
Yarra bak. Çıkarmıyorum uçak yarra mi.
<laughs> Ya Allah Allah.
Aa nerede lan?
Ha orta.
Ah nerede, vah
Ha.
Bak nerede?
nerede.
Bu arada muhtemelen tankları gelecekler için helikopter desteği işe yarar.
Yelili yelili. Yelili yelili.
Aa jet çıktı. Jet çıktı. Anasını sikeyim şimdi çıkardılar.
Anti-air'i indirdim ben ya.
Onu da aa kim bu?
Patriot gömdü bir tane.
Arda'nın Suar gidiyor.
Patriot binaya takıldı.
Arda'nın Suar yarra yedik.
Gitmiyor.
Eh tamam güzel.
Vurdurdum.
Vurdurdun mu?
Siktir seni.
Vurdurdum mu?
Evet benim.
Biliyorduk zaten.
<laughs>
Ha siktir git.
Belki aklın yolu bir ya ki.
Aa, Aa bu ne? Bu ne? Bu ne? Alo?
Helikopterleri geldi. yirmi dört iki tane.
Kızgın bir vaaz var.
Messi ne oldu Arda?
Anasını sikeyim o suarın da şeyinizin de ya.
Oğlum sen salaksın ya.
Getiririm dayıcım, ne olacak ama.
Onlar indiriyor arada kepi.
İndirsin.
Ne olabilir ki amına koyayım? Bak C'yi neyle alıyorum ben amına koyayım.
Al al. Ben tank basıyorum.
Bakayım indirmişler mi?
Oo! Beyler.
Ne?
Sağlam sağlam geliyor, sağ sağlam bir
O soldaki delikanlı kimse Arda? Viper'lı ya valla.
O M A T V'yi çıkar oradan.
Sağ olsun ya.
O M
Onun için benim şeyim yok kanka.
Arda ne durumdasın?
Obus falan yok bende.
İdare ediyorum ya. Helikopter falan getirmişler.
Çok zor benim onu vurmam.
Tamam bende var.
Benimki adı yarı can. O deneyecek şansını.
Nice. Sen çıkar istersen, bende yok.
Paşa e, zorlayacağım birazdan. Şu an bir burayı hazırlıyorum.
Kanka şurada bir armata var ya.
Ha, Recon'um yerleşti. Recon'um bayağı bir görüyor.
Orada emin misin bak? Hangi Armata spotu nerede en son? Nerede o?
Burada bak, burada kaçıyor.
He, o kaç, o kaçana zor hareketli.
Bak bana kornetler geliyor.
Sizin S dört yüz S üçünüz yok mu amına koyayım? dört beş tane drone geliyor bana Corsair.
Ya sen de atmadın mı? Arkadayım.
Bir tanesi öldü.
Attım bende var bir tane yetmiyor işte. Bir adet yetmiyor ya.
Diğeri de öldü.
Yetişemiyor adamlar, elli beş tane yerlerini öğrendi benim unitlerin kesin öğrendi bu arada yerlerini.
Diğeri de öldü.
Oğlum bu ne? Ha, benim anti-air'larımı vuruyor.
Senin Recon şeyi vurdu.
Ya
Top vurdu.
Kesinlikle yerleri öğrenildi. Bunların yerlerini değişmem lazım.
Sola arm, sola push geliyor gibi. Hallediyorsunuz mu yardım lazım mı?
Şu an içinden tutuyorum benim salak bütün unitlerin eski yerlerine attığı bir tane unit vuramadı.
sağa da gel.
Aptal amına. <laughs> Bir tane daha getirdi drone. Anasını sikeceğim bak bu orospu çocuğunun.
Sağ tank. Toygar tankın
Lan nereye attın? Orospu çocuğu bütün
Şurayı vurdur.
iki tane gerizekalı yirmi dört getiriyor.
Aynen.
Getir amına koyayım. Getir. Getirmezsen ananı sikeceğim seni. Amına kodumun çocuğu. Al.
Muharrem sağdan alabilirsek burayı çok güzel olur ya.
alacağız alacağız. Sakin ol. Ben daha getiriyorum arkada birlik.
Senin Patriot'un var mı? Var mı? Ona puan tutuyorum biraz.
Şu sniper'ları ilet ilerlet.
Tanklarımız, kanka tanklarımız çok önemli. Tanklarımız çok önemli. O sniper'lar bir siki görmüyor bu arada.
Sağ saplıya
Güzel. üç artı bir iyi puan. İyi puan.
B, ben B'yi almak üzereyim.
Ben recon gezdireceğim oraya bir ya.
Bak B'yi aldım. Gıdım kaldı B'ye.
Getireyim mi tank?
Anneni sikeyim. Burası çok fena ya.
Getireyim mi tank?
Ben şimdi Haş'ın anasını sikmeye gideceğim. Hadi oğlum. Vur babam. Vur babam.
Zabıta binayı yıkıyorum kanka. Yıktım. Bir şeyler ölüyor. Sen şuradan obüs yiyorsun hala tank.
Gördüm ya.
Of, mühimmat da patladı salağın.
Benim şuraya bir saplı çekmem lazım.
Şu binalar dolu ya. Info çekiyor oradan orospu çocuğu.
Alo T yüz yetmiş geliyor.
Patriot attı. O da atacak gibi ama.
Öldü. Tam pilotu attı.
Nükleer miydi?
Yok yok.
Nükleer de yok, nükleer değildi de bomb run yapmaya geliyordu büyük ihtimal.
Yok, nükleer olsa atardı.
Ha, okey.
Sniper bırakacağım, şu binaları görmemiz lazım bizim.
<laughs> Süper
Kanka
Dikkat et o.
Kobra lan yapacağım oraya.
şu binalar şu binalar full.
Şoradını kaçır. Biliyorum, farkındayım kanka, onu görmeye çalışıyorum.
Anladım abi.
Vurun lan şunları da. Siz de vurun. Herkes vursun bu orospu çocuklarını. Gireceğim ben o haşa.
Oğlum kaç amına koyacağım senin ha. Vur şunu amına koyayım ya. Kaç tank bir armatayı vuramadınız. Anasını siktimin armatasına bak ya. Vur şunu.
T doksan gelmiş senin götten zabıt. Ben de ona giriyorum.
Evet diyorum ya B'ye geldi.
Tamam ben de ona götten giriyorum.
Onu öldü gibi. Neyse. Ölmedi de. Ben de ölmedim. Ya I P S'ini var ya. Piyade indirdi şuraya. Bir sürü piyade var. Binada.
Nerede? Vuruyorum kanka.
Bekle.
Lazerleyebiliyor musun?
Lazer, lazer diyeceğim. Armata ölsün. Tamam, Armata öldü. Lazeri çevirdim.
Lazerle.
Tanka acil yardım lazım.
Atıyorum. Hangi tankı? Onu ben halledeceğim şimdi.
Öldü gibi öldü.
Öldü öldü. Benim tank biraz repair olsun, geleceğim oraya. Muharrem ben C'yi çekebil çekebiliyor musun lan ağaçlardan?
E'yi çekemem ağaçtan da büyük ihtimalle. Açığa çıkıp çeker. Orada
Barbaros geldi.
Tamam yapma yapma.
binalar çok dolu.
O binaları vuracağız biz, bekle.
Binalar çok dolu aynen. O binaları vurursan çekerim ama.
Dur deneyeceğiz. Yoldan armata geliyor.
Şu tankına dikkat et.
Yoldan armata geliyor.
Yoldan geliyor. Gelsin gelsin. Oğlum buradaki sapli nasıl bitti amına koyayım?
Kanka üç tane tankı birden şey yapıyorsun, normal değil mi?
Ben he- haşa giriyorum bu arada bilginize.
Muharrem bak gittiğim yere baksana sağdan.
Şurada Archer var.
Ama orası bomboş, tutmuyor salak orayı.
Tamam oradan biz gireceğiz işte. Öldü mü o piyadeler binaya da lazerlediğin zabıt?
Öldü öldü. Binadakiler öldü.
Tamam güzel.
Ağır zırhlı geliyor.
Bak tankımı gördün mü? Flank'ten gelene yapıştırdı.
Helal. Ama o tank açığa çıktı artık. Dikkat et.
O görmedi bile kanka, bilmiyor ki nereden yediğini.
Arda sen var ya.
Heh.
Arda sen var ya.
<laughs> Burayı siktim oğlum ben, manyağa döndü adam.
Evet evet.
Aklını kaçırdı amına koduğum.
Saplı getiriyor mu?
Getiriyorum arkaya altı K. Şuraya.
Tamam.
Ben bu şeyle unitle öğrendim bu deckle bayağı oynamayı. Oynayışım değişti amına koyayım bu deckle.
Ananı sikeyim, bu ne? Muharrem çok varlar la şu binada. Orayı lazerleyecek bir şeyin var mı?
Oralar çok dolu. Oralar çok yok.
Lazerleyecek bir şeyin.
Sniper var mı? Yok. Az önce burada sniper.
Tamam ben atacağım oraya. Ben atabiliyor muyum var? Yok ben de atamıyorum. Benim tank patladı, yapacak bir şey yok ona da.
Alıyorum haşı.
Tamam güzel. Phase bitimine yakın biz de C'yi almaya zorlayacağız, tamam mı Muharrem?
Aynen aynen. Aynen sıkıntı yok. Ben yığdım orayı, görmüyor musun?
Hayır ben çok zorlanıyorum, ittiremiyorum, pushlayamıyorum, full defendim.
İttirme ittirme ittirme. Defense şu an öndeyiz.
Zabıt o Barbaris'i vuracağım.
Full defendim zaten, haberiniz olsun.
Bayağı öndeyiz. Gerek yok.
Ağzıma sıçıyorlar yani çıktığım anda.
Hı.
Sen tut zaten.
Feci gunman attı arkadan. Bak toz atıyor feci.
Ben burayı temizledim.
Nasıl nasıl?
Benim buraya biraz malzeme ihtiyacım var. Supply aracıyla şuraya bir dört bin malzeme yığsak ben buraya savunma hattını geliştiririm.
Arda ananın amı Muharrem zabıta beş K D oynuyor amına.
Ya infanteriyle götüm yırtıldı da <laughs> güvencim.
altı buçuk K sprey getirdim sana Arda.
Çorat ananı sikeceğim çorat. Hadi vur şunu. Vur. Buna koyarım şimdi senin. Kaç tane helikopter geçmiş sığır. Getir getir. Ananın amına getir o helikoptere, bak ne olacak şimdi.
Şurada A F K senin.
Yok şurada A F K değil şey.
Reload'da mı lan?
Denmeye çalışıyor.
Muharrem şu sniper'ı şuraya soksam çok güzel olacak.
Orayı sokarsın ya rahat.
Getirdim dayıcım.
Getir getir.
Tüm tankları fullledim, anasını sikerim ben şuna.
Şu evler boş ya. Yo,
Şuralar dolu bu arada. Bak şuralar dolu.
Hadi lan git
Getirdim
Şuraya yiyormuş
şuraya.
supply'ı.
orası çocuğu. Bu aralar boş, şuralar boş. Şurada bir adam var, bir de burası dolu. Şu ormana yığıyor.
drone olan var mı? Aranızda drone olan var mı?
Çıkartayım.
Şu sağ kanata atsana.
Yokmuş.
Şu sağ kanada bir drone atın ya.
Yokmuş. Oraya drone değil de sana şöyle bir güzellik yap.
Bak Derivatsiya'yı gördün mü Muharrem? Onu vursana bir tane Fep'inle ya.
Tamam, Fep'i gönderiyorum ya ben oraya. Fep de sikeyim o bari.
Orada bir yerde oturuyor. Ya da hiç yorma, ben M L'lere satayım ikisinden birini.
Yok yok, Fep'i gönderiyorum, Fep'i gönderiyorum. Gitsin amına.
G'yi alırız ha bu arada Ankü.
Arda Şorat getiriyorum sana.
Phase bitecek.
Sıkıntı yok, getir.
Şu an şeyim. Full defendim şu an. Basacak bir şey.
Dalayım mı içeri?
İki tank, iki Bradley'm var.
Kanka içi bak, içeriye bir tane piyade sok. Bak ne yap biliyor musun?
Bir tane Abrams bakayım bu onların hepsini sikebilecek mi?
Bir tane Bradley sokayım, bir tane Bradley sokuyorum.
Sok içeri kanka, sok içeri şey yap. Ee, smoke bas, çıkar araçları sonra.
Arda yardım lazım mı?
Biraz mühimmat konusunda biraz geri çekilmem gerekiyor.
Tamam Bradley'i sok.
Savunma hattı kurdum ama adamlar iyi
Double Super Cobra get.
Smoke bas.
saldırdı. Tutmaya çalışıyorum hala.
Smoke bas.
Geliyorum, geliyorum.
Smoke'ta tut Bradley'ni. Bradley'ni smoke'ta tut.
Havan atıyorlar. Atmasa hiçbir sıkıntım yok da. Havan sikiyor benim işimi.
Havan nereden atıyor?
Tamam Derivatsi öldü herhalde.
Hiçbir fikrim yok.
Şuradan.
Öldü mü Derivatsi?
Öldü öldü. Onu geri çekiyorum.
Havan oradan yiyoruz.
Tamam Viper'ı getirdim ben.
Şere şerefsiz iyi oynuyor. Çok oynatıyor sürekli. Yardım
Oynatsın işte
Sağdan tanklar geliyor.
edemiyorum o yüzden.
aynen. Ben de ona göre oynatıyorum da.
Gelsin gelsin bir şey olmaz.
Aa benim tankım mobilize oldu. Buraya acil destek lazım hafiften.
Geliyorum. İki Venom, şey, iki Venom getiriyorum.
Nerede lan?
Süper Kobra getiriyorum iki tane.
Sağ tarafı nasıl sikiyorum bak
Oo ananı
Üçledim Süper
izle şimdi.
sikeyim, sağ tarafa dikkat et.
Kobraları.
Şoratların var mı?
Var var.
Ben de bir tane getiriyorum bir şey.
Şorat dolu orası.
Tamam güzel güzel güzel.
Dayı o S üç yüz var ya, az daha pivadımı vuruyordu.
Umarım orada toplu tutma.
L A V de var orada.
Umarım orada toplu tutma.
Oluyor.
Bir şey olmaz, dur dur kaçıracağım.
Paladinleri de gördük. Burada.
Geldim Arda.
Okey.
İnşallah A şeyleri yoktur.
Biz C'yi aldık.
Antileri olabilir işte. Dikkatli getir.
C'yi almadık. C'yi bildiğin siktik amına koyayım.
Muharrem şu sokağın başına götür, vururlar onlar paladinlere.
Tank getiriyorlar.
O tanklarla uğraşmasana bak.
Benim helikopter bakalım. Çok güzel. Çok güzel.
Ben uğraşacağım, ben uğraşacağım hepsi.
Antileri yok lan.
Tamam tamam tamam.
Antileri yok. Yakın antileri yok şu an.
Şu ara sokağa, şu ara sokaktan şuraya vur.
Kesiyorum cezasını.
Kes abi kes. Ben de yandan keseceğim.
Ben ara sokağa soktum adamları.
Çıktım Arda.
Okey. Çok güzel. Varmış şurada.
Ben Viper'ı getirdim, onlar cezasını kesecek.
Antileri o geride. Geride. Çok sokma içeri. Antileri var.
Sapla indir, sapla indir, sapla indir Arda. Sapla indir.
İndireceğim, indiriyorum. Şuraya indiriyorum direkt. Bak şuraya iniyor.
İndir.
İniyor.
Bak şunlara dikkat, şunlara dikkat.
Orayı sikiyorum.
Harika amına koyayım. Mükemmel bir şey oldu.
Arda'yla biz beceriyoruz bu ya.
Malka'yı sikeceğim ya.
Mükemmel bir şey oldu cidden.
Ve airdrop geliyor size sağ tarafa.
Sağ taraf aynen.
Grad, grad indir, grad indir, grad indirin. O grad beni taramasın.
Patr geldi, airdrop geldi. Atacak galiba.
Gelsin. Atsın. Arkada da sağlam var benim.
Buraya C'ye atıyor, C'ye atıyor, C'ye atıyor.
Atsın, arkası sağlam, arkaya bak.
Atarsa ölür yani C. Harbiden ölümünü
Sakin ol, sakin ol.
O grad'ı
Arkası çok dolu.
attım vallahi.
vuracağım ya. Ne olursa olsun o grad'ı vuracağım.
Arkası sikiş.
Salak oğlum.
İyi yaparsın.
Arkası sikiş amına koyayım. Arkaya bak sen. Benim orayı yığdım ben.
Smirch atıyor, Smirch, Smirch. At, atmıyor da Smirch'ü vurursan daha iyi bu Grad'dan bu arada Smirch. İki bak.
Öldüm galiba.
on iki tamam.
Öldüm. Denedim.
İyi denedim, iyi, sıkıntı yok.
Muharrem roketçi bir şeyleri yok ha, bak diplerine sok dursun.
Oğlum şu İgla'yı vur. İgla'yı vur.
O igleyi tam gidiyorum gidiyorum. Benim de helim orada.
Sen değil, sen değil, sen değil.
Har
Benimkileri diyorum.
Tam ağacın içine sokman lazım.
beraber beraber harmatar mıyız?
Ağacın içine sok.
Var mı bende, var mı?
Benim harmam yok.
Var bende.
Ya ananı amı.
Atıyorum ben. Attım.
Attım.
Tam öldü igle. Tam öldü. Tam airdrop'u tuttuk biz Muharrem, saplıya çekiyorum. Saplı lazım oraya, ben getireceğim.
Sapli var arkada. Ama yok yok. Sen yenisini getir.
Bitecek o, bitecek, ben getiriyorum.
Yenisini getir aynen.
on beş K getiriyorum oraya.
Getir. Ben de
İşin
Buraya da saplı lazım.
sapliye çekiyorum. Araçlar yarrağı yedi.
işin bittiyse tanklara bak. Şurada bir tank daha vardı bu arada. Es geçtim, onu görmedim.
Patlattık ya oradakini.
Sola bir atak daha geliyordu dandik bir atması.
Vurdular ondan sonra onlar.
Gelsin.
Tüm yaralı birlikleri geri çekiyorum ben.
Bendeki adam çıktı. Benim kapıştığım adam çıktı.
Nice.
Öldü onlar Arda.
Hı hı.
Patriotları görüyorsunuz.
Aa ölmedi lan.
Ölür ölür, sıkıntı yok onunla.
üç tane drone. Bu ne oğlum? Kaç tane drone? iki, dört tane drone attılar.
Ulan benim lav gitti orada ya. Allah'tan şoratlar yaşıyor amına koyayım.
Arda rage quit attı adam. O zaman zabıt girebiliriz.
on beş K bu arada anca yetecek bize ha.
Şuradan şuradan grad atıyor.
Şuraya dikkat.
Şuradan grad atıyor.
Aynı. Ay çok fena attı.
Harmları attım.
Bana attı hadi bir adı.
Öldü şoratlar.
Burada da var. Burada da tos var.
Tos, Tos bir atıyor ya. Tos bir dövdü beni, bayağı kötü oldu.
Tos biri de vuracağım ben.
Emelere satıyorum ben oraya ya.
Sonunda vurabildiniz lan minimum build'i tankı.
Ve Bravo'ya yardıma geliyorum zabıt.
Amına kodum salakları.
Biraz araç kaybettik amına.
Bravo'ya yardıma geliyorum zabıt.
Jet gönderdi. Gunrun attırıyor benim tanka. Şaka gibiler amına koyayım.
Kanka burası var ya, artı yerse çok sıkıntı olacak.
Fullelerini çıkarıyorum ben direkt.
B'ye full yardım geliyorum.
B'yi hallettim ben ya. G direkt G'yi oynarsın hatta. G'yi oyna, direkt G'yi oyna, G'yi oyna.
Tor var şurada. Tor var.
Artık yok.
Tamam güzel. Lan dur, beni gradladınız amına siktimin.
Hmm, Muharrem'e diyeceğim ya.
Muharrem kafanı s-
Arda sağ çapraz artı kaçıyor. Şunu yakalayabilecek misin? Yok artılar kaçıyor.
Ee, okey dur. Şeyim mi?
S üç yüz öldü.
Tankım var da onu çıkarabilir miyim bilmiyorum.
İki tane, iki tane, iki tane harm attım. İki tane harm attım.
Deneyeceğim. Nereden görüş alabiliyorum? Şuradan alırım. Devam abi. Hadi bakayım, devam. Devamlıyorum ben onun peşinden gidiyorum.
Hesaplayınız yok mu? <laughs>
Aa getiriyorum getiriyorum.
Lan geliyor işte, geliyor.
Oğlum şunlar sıkıntı.
Şimdi getiriyorum.
Hmm, zabıt. Ben geri kaçıyorum.
Benim şurada bir şuradan biri vefat.
Burada deriva şey var. Zabıta senin
Anku'nun Bradley'leri sikti.
Zabıta senin uçağı yediler.
Yap. Yesinler ya onu bir böylesine gönderdim.
Alamadım. Burayı gördünüz değil mi beyler?
Hı, bak şimdi ne oluyor oraya. Görüyor musun sen beni? <laughs>
Selamünaleyküm.
Bak burada S P üç varmış.
Dayı dayı dayı. T yetmiş iki geldi. T yetmiş iki geldi iki tane.
Gelsin gelsin, görüyorum görüyorum.
Çek yukarı çek.
Yo, peşinden gidecek gibi zaten.
O dayı şu bina dolu.
Bunlar beraber gezecek, gerisi halleder orayı. Onların s-
Onlarda roket moket yok.
Buralar ne?
Onlarda roket yok.
Aynen aynen sen onları sikersin. Ben sniper'ı yerleştiriyorum.
Repair oluyorum oğlum zaten. Baksana saplıdan adamlara bak.
Mis gibi işte.
Şuradan Tova gitti S P üç.
Burayı şöyle aklarız paklarız ya biz.
M L S'in şeyini yiyorum Toygar azıcık tamir için. Supply'ını.
O benim lan.
Şurası şey dolu full anti-air.
Oğlum C'ye imkanı yok, giremezler bu arada. Biz bu hızla F'e bile oynarız.
Efe oynayacağım ben.
Saplayın üstünden niye atıyorsun onu? Nasıl bir göt?
Öğrenmeye. Kanka sıkıntı yok.
Arda yardım getiriyorum.
Benim saplı değişim bitti kardeşim. <laughs> Eşyalansanız. Öldü üç. üç de öldü.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Şurası da full anti-air dolu.
Neresi?
Fark ettim onu.
Ha oraya yetişmez abi. Bu kadar iyi değil adamız.
İndirsene o şeyi.
Şu, şu T O S bir var ya. Ne, ne, ne çektirdi bana var ya.
Atacak mı artık amına koyayım?
Oğlum F boş la.
Gir.
Ha gireceğim.
Orada niye çıkarttın?
Neyi ne yapayım? Ne yapayım? Patlayacak mı çıkartmasam?
Geldim.
Tamam da patlayacak. Bir şey yaramayacak. Hiçbir şey yaramayacak onu orada tutmam. Ha bak zaten bu, bu böyle bok yiyeceği belliydi onun. Bir tane tank kalmış çeyrek can.
Bir airdrop daha, bu airdrop yedim ya bu sefer B'ye.
Allah Allah.
Javelin üçe üç. Öbür Sabre'ın da altıya altı.
Okey.
Hepsi, her şeyi var onların.
Sağ taraftan geliyorlar.
Kanka oraya anca
Şunlara bak amına koyayım.
G G.
otuz üçe bir.
Wow. Yani insan bir
G G vallahi.
Oy.
ders niyetine bir oyun yani.
Oy.
Gayet iyiydi.